iki bin yirmi model Fiat Egea Easy aracımız hız sabitleyici montajı yapıldı. Bu araçların sağ taraftaki tuş yeri boş oluyor. Orijinal tuş takılıp kodlanıp, e, hazır hale getiriyoruz. Cruise kontrol hazır. Tuşa bastığımızda ikinci basış kapatır. Bu şekilde yol testi yaptık. Herhangi bir problem yok. Aynı zamanda bu araçlarda Bluetooth yok. E, modül takıyoruz. E, şu şekilde medya tuşuna bastığınızda şurada A U X yazısını görürseniz telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Kablosuz bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Araç sahibi abimiz daha önce bunlardan almış ama uzun yola gidince bu modüller pek de bir işe yaramıyor. Frekans karışıyor. Onun için hem ses kalitesi olsun, hem herhangi bir kablo kirliliği olmadan bu modüller gayet güzel, garantili. Yer Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu tarz hizmetleri veriyoruz. Aracımıza aynı zamanda uzaktan kumandayla cam açma ve cam kapatma yaptık. Şu an camlarımız kapalı. Ee, kilit düğmesine iki defa bastığımızda dört cam birden açar. Kitleme düğmesine iki defa bastığımızda da dört cam birden kapatır ya da hangi camlar kapalıysa, açıksa onlar kapanır. Bu özelliğimiz de hayırlı uğurlu olsun.